Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yazar ve eğitimci Alev Alatlı bir süredir tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Yaseminler Tüter mi, Hala, İşkenceci, O. K. Musti Türkiye Tamamdır, Kadere Karşı Koy ve Schrödinger'in Kedisi, nin de aralarında olduğu çok sayıda esere imza atan yazar ve eğitimci Alev Alatlı, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. 1944'te İzmir'de doğdu. Liseyi Tokyo'da okudu. Ekonomi ve İstatistik lisansını Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Ekonomi ve Ekonometri Yüksek Lisansını Fulbright bursu ile gittiği Amerika Birleşik Devletleri, Vanderbilt Üniversitesi'nden, Nashville, Tennessee aldı. Felsefe öğrenimine de başlayan Alatlı doktora çalışmalarını New Hampshire, Dartmouth College'de sürdürdü. İlahiyat, düşünce ve medeniyet tarihi üzerinde yoğunlaştı. 1974'te Türkiye'ye döndü. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde öğretim görevlisi, Ankara Devlet Planlama Teşkilatı'nda kıdemli ekonomist olarak çalıştı. Kaliforniya Üniversitesi, Berkeley ile ortak psikolojilbilim çalışmaları yürüttü. Cumhuriyet Gazetesi ile birlikte Bizim English adında bir dergi çıkaran Alatlı, daha sonra Türk Yazarlar Kooperatifi'nde, Yazko, Başkan Yardımcısı olarak görev aldı. 1985 ve 1986 yıllarında Edward Said'in Haberlerin Ağında İslam, Covering Islam, and Filistin'in Sorunu, The Question of Palestine yayınlandı. Filistin davasını duyurmak üzere yaptığı çalışmalar, 1986'da Tunus'ta sürgünde olan Yaser Arafat tarafından Özgürlük Madalyası ile onurlandırıldı. 2006 yılında Rusya'da Mihail Aleksandrovich Şolohov 100. Yıl Edebiyat Ödülünü aldı. 2014 yılında edebiyat alanında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'nün sahibi oldu. 2012 yılında Bülent Ecevit Üniversitesi, 2017 yılında Süleyman Demirel Üniversitesi tarafından Fahri Doktora Payesi ile onurlandırıldı. 2005-2017 yılları arasında Kapadokya Meslek Yüksekokulu Mütevelli Heyet Başkanı olarak görev yapmıştır. 2017 yılı itibariyle de Kapadokya Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı olarak görev yaptı.